Evet, bir akvaryumumuza daha tasarım yapacağız. Burada çannamız var. Channa pulçaramız. Arkadaşlar buraya görseli güzel yapmam lazım ki bu büyüdükçe rengini görelim. Buna ben canlı un kurdu veriyorum. Ee, ya da kurutulmuş un kurdu ya da tropikalin şöyle kurutulmuş çekirgesi var. Bakın şöyle bunlardan çannalarımıza veriyoruz. Hani biraz daha doğal beslemek için. Hatta burada satışta olan çannalarımız var. Onlara bile un kurdu, kan kurdu. Ondan sonra bu tarz kurutulmuş yemlerden, bakın bunlardan veriyoruz. Buraya bitki dikeceğiz. Arkaya da bir tasarım yapacağım arkadaşlar. Şu arkası görünmesin diye. Ve de bitkiler arkadaş olacak. Şuradan güzel bir bitkilerden seçeceğiz. Güzel bir tasarım yapacağım. Bu süreci de paylaşacağım. Ama sadece arka sıraya bitki yapacağım için lav kayasıyla kapatacağım şöyle orta yerini. Ortaya kapatacağım. Şöyle mesela onu da göstereyim. Mesela tamamen kum koymayacağım, bitki kumu. Diyelim şöyle yapacağım. Arka kısma bitki koyacağım. Arka kısma da ne yapacağım? Toprak koyacağız ki ön tarafta bitki olmayacak. Sadece arka tarafta şu arkayı kapatmak için uzayan bitkiler koyacağız. Şimdi işe koyulalım. Bakalım bitki kumunu da koyalım. Nasıl olacak süreç? Bunu da paylaşacağım arkadaşlar. Zaten en sonki yine paylaştığım videoda da tasarımı yaptığımız akvaryumlar var. Şimdi bitkili olsun, yapay olsun, doğal olsun her isteğe göre e, akvaryum yapıyoruz. Sonuçta kişinin bütçesine göre ya da elindeki malzemeye göre değişiyor. Hani bazısı beğenir, bazısı beğenmez. Normaldir. Herkes beğenecek bir şey e, diye bir şey yok yani. Herkesin kendi göz zevki, kendi bütçesi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ortaya nasıl bir şey çıkacak. Keşke çannayla şu hayaletler de anlatsa. Hayalet de koysak ama anlaşamıyor. Yani burada kerevit vardı. Kereviti bile parçaladı. Arkadaşlar yani bu bakın kereviti bile parçaladı çünkü daha bu büyüyecek, renklenecek. Şu an merak ediyor biz ne yapacağız diye buraya. Hadi bakalım. Evet, tasarımımızı bitirdik. Bakalım beğenecek misiniz?
Lav kayasını bu şekilde koyduk. Arkasına da bitki kumu. Bitkileri de diktik. Bunlar da ithal bitkilerimiz. Önce tabii akvaryum bulandı ama filtre çalıştığı için hemen berraklaştı. Aynı suyu kullandık. Su değişimi yapmadık. Hatta bu malzemeleri koyduktan sonra su yukarı çıktı. Suyu azalttık. Çünkü niye? Filtre suya temas ederek hava yapsın diye. Bakın böyle kabarcık çıkartarak da hava yapıyor. Balığımızın oksijeni sağlamış oluyor. Evet. Nasıl oldu? Güzel oldu değil mi? Evet. Kökümüzü de koyduk bu şekilde. Ödül olarak da şöyle kurutulmuş çekirge verelim. Kurutulmuş çekirge verelim çannamıza. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi buradan atar atmaz bakın. Nasıl keyifli yiyor. Un kurdu ya da kan kurdu. Bunlardan veriyoruz arkadaşlar. Kuru yem de yiyor. Kuru yem hangisini yiyor onu da gösterelim. Kuru yem de arovana yem olan şu yemi veriyoruz arkadaşlar. Çubuk. İçini açalım. Bu yemden de yiyor çannalarımız. Burada hatta birkaç tane daha çannamız var. Channa satıyoruz çünkü. Evet. Çannamız için güzel bir ortam oldu. Stressiz, güzel. Burada kerevit vardı önceden. Kereviti bu beraber yaşar dedim ama sonradan kereviti parçaladı. Yanına arkadaş kabul etmiyor bu. Evet, bu da bu şekilde oldu. Bunu da paylaşmak istedim. Bu da channa pulchara arkadaşlar. Renkleri daha da canlanacak. Hatta bu bir hastalık geçirdi, iyileştirdik bunu. Kuyruğunda hafiften var ama düzelmiş hali bu. Evet arkadaşlar. Bunu da paylaştım. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.